Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle beraber hayvanlarımı göstereceğim ama 3 tanesini gösteremeyeceğim. 2 tanesi göstereceğim. Toplamda 5 tane hayvanım var evimin içinde. Direkt söylüyorum. Bobby. Bobby'yi zaten biliyorsunuz. İkincisi Ateş. Ateş de benim köpeğim. Ateş'i bilmiyorsunuz. Üçüncüsü de balıklar. Balıkları da biliyorsunuz. Video çektim. Şimdi yeni iki hayvanımı göstermeye vakti. Bir dakika. Geldim. Şimdi benim diğer hayvanlarım bakılacak hayvan değil. Azıcık çılgınca. Oh. Ne yaptın lan? İlk hayvanım örümcek. Örümcek, evet, tarantula besliyorum. Diğer hayvanım da dev Afrika salyangozu. Bilirsiniz daha yavru da. Örümcek bunu nasıl yapabilir? Şu beyaz şeyi. Neyse, örümcek bunun içinde. Görüyor musunuz bilmem. Diğeri nerede? Bak diğeri de burada. Evet işte. Şimdi salyangozları da göstereceğim. Evet. Bunun içindeler, marul yiyorlar. Daha bebekler yani. Doğadan topladık hepsini. Ama örümcekli. Hepsini doğadan bulduk. Çayırda. Çorlu'dan tuttum. Lüleburgaz'dan değil. Zaten Lüleburgaz'da yaşıyorum. Çorlu'dan tuttum arkadaşlarımla. Ezel, Alpan, ben tuttuk. Bir tane de bunlar LP ısırmıyor. Elime alıyorum. Bir şey yapmıyor. Da bir tane böyle adını unuttum. Zehirli olan bir türü var. Ondan da yakaladık ama onu Alpan besliyor. Çünkü Alpan tuttu onu. Tabii benim sayemde yerini ben buldum. Bana vermesi gerekiyordu da kanka sen bakamazsın deyip atmıştı. Boş ver. Boş verin. İşte hayvanlarım bu kadardı. Görüşürüz. Nasıl becerdi bunu ya?